Yayınıma hoş geldiniz. İşte Azerbaycan'ın şanlı komutanını Rus komutana hesap sordu. Görevinizi yapıyorsunuz, anlaşmaya umuyorsunuz. Ermeni güçler Azerbaycan topraklarından çekilmeli. Yoksa karışmam dedi anlar. Evet, Rus komutanının kolundan tuttu. Resmen sirkeleyecekti. Lütfen artık denklem değişti. Artık Azerbaycan hesap soruyor. Evet, Ukrayna savaşı birçok denklemi değiştirdi. bütün boşalmalıdır. Təcrübəsinə görə. Bu dəqiq. O şey kimi güllatmırıq. 24 nömrəli mərkəzdən xəbər. Mühafizəçilərlə sizin bölməniz artıq əlaqə qurur. Biz kənddə. İ, A, -i, -i. Ətəşəq, və ağlanır, ağlanır. Məndə. Bu qabiliyətin tanış olmusunuz. Sizim bütün qolcaçılar, canap təyinatınız olacaq. Bizim də canam İham Hədiyyə qolcaçısıdır və biz qarşılanacaq.

Ama bir iki günde size ihtiyacınızı yerinde getirmişsiniz. Çünkü bizim mevzeler insanlarca olarak e, diğer dönemlerin karşılığında ateş atıyor. Geri dönemler. Var bizim Mübeklü. Mübeklü. Batır, batır, ee, çöp. Çöp gelme, ateş O dediğinden atıyor. sen de onu tersin. Kiran, abdi 3-cü e, məndən qabaq elan eləmişdi, də maşınla elan eləmişdi ki, Azərbaycanın dostu olduğu və Ermənistanının ordusu faizdarlıq Qarabağın ərazisini tərk etməlidir. Buna qol çəkiblər də Ermənistan ordusu vaxtlanıb ki, biz Qarabağın ərazisini tərk edəcəyik. Buna da nəzakət eləməyinizdir ki, amma bu günün kökündə bunun dəmanə yerədir. Biz de bunu mikrofonla, sefelerle Ermenistan halkına, yani e, Azerbaycan yaşayan Ermenistan ahalisine ki bizim arazini terk etmektedir. Командир говорит, что где-то 35 дней назад мы в салонке ездили. Салонка говорит, Gencən boşalmalıdır. Təcrübəsinə görə. Bu dərsdə bu təcrübə. Heç kimə güllatmırıq. 24 nömrəli məktəbdən. Xəbər. Bu pomator olan üzün bölmələri artıq açılır. Və kənd yer. İ, suaxlanır, suaxlanır. Həm də. Müqabiləni tanış olmuşdunuz. Sizim tərəfinizdən gələkçiklər, canat təqdim etdinizsiniz. Biz də canat İbrahimov gələkçiklərdir ki, qarşılan gələkçiklər. Gördünüz değil mi? Gerginlik var ve Azerbaycan'ın komutanları gereken dersi veriyorlar. Resmen nasihat alıyor. Elini kolunu tutuyoruz Rus komutanın. Ko bazen komutanın Yere baktığı da görülüyor. Ne diyeceğini bilemiyor. Suçlu güçlü. Evet haklı olan biziz. İyi dinleyelim değerli kardeşlerim. <laughs> o şekillerde yani mülki ahalilerde silahlı olmayacak bu şekilde olsun size öz nişanınızı yerinize getirirsiniz. Ama bir iki günde size öz yerinize getirirsiniz. Çünkü bizim mevkiler müsamacı olarak diğer e, dönmelerin karşılığında ateş atıyor. Biri dönemler. Bak bizim ilimde mevkilerin mevkiye Ermen Sağlık ateş O dediysen sen de onu tek söyleyin. Kira, batış, batış, biz e, <laughs> bundan da bir e, bir üç gün bundan kabak ilan edilmiştir. Başından ilan edilmiştir ki Azerbaycan Ermenistan'ın ortasıdır ve Ermenistan'ın ordusu Dağlı Karabağın erasını terk edemelidir. Buna bu seçiklerde Ermenistan ordusu vakti gelmiştir ki Dağlı Karabağın erasını terk edemelidir. Buna da nezaret edemelidir. defalarla Ermenistan halkına yani e, Azerbaycan evet. arazisiyle yaşayan Ermenistan <laughs> ahalisine çatlamıştık ki bizim araziyi terk etmesinler. Daha... <laughs> Azerbaycan'ın kararlılığı belli değil mi? Azerbaycan'ın kararlılığı en üst sofada belli. Rus komutanı hadlerini bildiriyorlar. Rus tarafı çok <laughs> saygısızca ve uluslararası kanunlar ikili yapılan anlaşmalara tam da aykırı davranarak hele hele Putin'le yapılan e, sınırlara saygı anlaşmasına bile aykırı davranarak haritadaki bu gördüğünüz kırmızı alan Azerbaycan toprağı olmasına rağmen bağımsız bir bölge gibi tanımlıyor. Bu durumlara karşı Azerbaycan'ın Savunma Bakanlığı'ca çok sert ve net bir açıklama yapıldığı da ortada. Bu bölge üzerinde ameliyata izin vermeyiz. Bu bölgenin adını kullanırken doğru kullanın. Bu bölgeyle ilgili konuşurken dikkatli konuşun. Azerbaycan'ın yaptığı operasyonlar ülke içindeki güvenlik operasyonudur. Herhangi bir işgal tanımlaması, evet bunlar kabul edilemez. Rusya'nın buradaki misyonu belli. Ermeniler aracı yaparak burada söz sahibi olmak istiyor. Bu adımlarla karşılık tabii ki Azerbaycan'da bu adımlara tabii ki net bir şekilde yanıt vererek neler yapabileceğini gösteriyor. Gerçekten kritik, sıcak bir gündemden geçiyoruz. Azerbaycan'ın hocalığı almaması için. Ferru köyü, evet Ferru köyünden çıkmamız için gece gündüz telefon açıyorlar. Kalp ameliyatı olan Şoygu ne kadar arabilmem ama artık aramalarından bıktık. Ukrayna sorunu halletmeden bizi aramazsınlar artık. Ukrayna'da da evet halk Ruslara gereken dersi veriyor ve Ruslar da diğer cepheleri kapatıp Donbas'a çekiliyor. Çünkü size demiştim ki bu tespitim çıktı. Daha Rusya biz Donbass cephesini geçeceğiz demeden bu tespitim çıktı. Rus askerlerinin bir hafta veya on günlük bir dayanma gücü kaldı. Psikolojik ben yıkıldılar ve özellikle büyük bir yenilgi ve şoku yaşamamak için bir adım atabilirler demiştim dediğimizde çıktı. Yani yorgun ve bezgin Rus, Rus ordusunun sadece Donbas sınırlı bir bölgede savaşma olasılığıyla biraz moralendirilmesini istediler. Bunlar mı savaşı kazanacak? Evet gördüğünüz gibi elindeki füzelerden başka, füzeleri atmaktan başka hiçbir hüneri olmayan bir orduyla savaşıyor Ukrayna. Bakalım neden olacak ama şu gerçek ki Azerbaycan Karabağ'da hesaplaşıyor. Evet Azerbaycan Karabağ'da şimdi Rusya ile hesaplaşıyor. Bir dahaki yayında görüşene kadar. Şimdilik hoşça kalın.